Selamlar dostlar. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Bu videoda sizlere aksiyon almaktan bahsedeceğim. Şu anda Tayland'dayım. Güzel bir tapınağa geldik. Dostlar, aksiyon almak bu hayattaki en önemli şeylerden birisi. Genel olarak her şeyde. Çünkü bilgi hiçbir zaman sizi başarılı yapmayacak. Şöyle bir örnek vereyim. Lisede, üniversitede hep işte matematik dersi, kimya dersi veya işte biyoloji dersi, hepsi bunların kitapları var. Fakat sadece bu kitaplardan maalesef hiçbir şey yapamıyorsunuz. Çünkü bu kitaplarda bilgiler var. Evet, her yerde bilgi var. YouTube'da da bilgiler var. Keza ben şu anda size video çekiyorum, bilgi vermeye çalışıyorum. Ama bilgilerle sadece lisedeki kitaptaki bilgilerle sınavı geçebiliyor muyuz? Geçemiyoruz. Çok zor oluyor. Yani bir öğretmenin anlatması gerekiyor. Yine aynı şekilde dinlerde de peygamberler var. Peygamberler hep kitapları açıklamışlar. İnsanlar daha iyi anlasın diye. Veya şöyle bir örnek vereyim. Bir tane fizik formülü düşünün. Bu formül atomu parçalama formülü olsun. Bu formülle Einstein atomu parçalayabilir. Fakat biz veya sıradan insanlar bu formülle hiçbir şey yapamazlar. Çünkü bu formülü nasıl kullanacağını bilmezler. Ne kadar doğru formül de olsa, atomu parçalama formülü de olsa. Bu yüzden mesele bilgi değil. Mesele bilgiyi uygulamak, aksiyon almak. Bunun için de aslında iki tane seçeneğiniz var. Birincisi ya kendiniz bir şeyler deneyerek, para ve zaman kaybederek bu işi öğreneceksiniz. Ya da eğitimler alarak, mentörlükler alarak. Yani burada da tabii ki de para ve zaman kaybedebilirsiniz. Ama en azından insan her zaman birine danışmaya ihtiyaç duyuyor ki keza Cumhurbaşkanı'nın bile aslında danışmanları var. Her yerde, her ülkede böyle. Şöyle birazcık da manzarayı göstereyim size. Şöyle güzel, gerçekten güzel yerler. Şu anda bana bu imkanı veren şey e-ticaret. Ama e-ticarette sadece bilgi öğrenmek değil, aksiyon almak. Buraya bu arada gelecek olanlar Bangkok'ta buraya şortla gelemiyorsunuz, pantolonla gelmeniz lazım. Ama altın gibi duruyor bu arada etraf. Şöyle göstermem gerekirse baya güzel bir görüntü var. Birazcık daha diğer kısımları gezelim. Aksiyon nasıl alabilirsiniz? Yani videolar işe yaramaz mı? Tabii ki de videolar da işe yarar ama çok fazla video izlemek de çok işe yaramaz. Hatta dezavantaj bile olabilir. Çünkü bir süre sonra her yiğidin bir yoğurt yiyişi olduğu için, çok fazla içerik üreten kişi olduğu için burada kafanız karışabilir. Yani hangisi doğru bilgi, hangisini uygulayalım vesaire, aslında hepsi işe yarayabilir. Ama mesele bir tane yiğidi örnek alıp onu uygulamanız gerekiyor. Diğer türlü hepsini izlemeye çalışırsanız kafanız karışabilir. O yüzden bir tane kişiyi kendinize referans alın ve onun dediklerini uygulamaya çalışın. Benim size tavsiyem. Bu da güzel duruyor bu arada dostlar.
Size aslında biraz da bu benim tavsiyelerim gibi olacak. Yani size kendi eski halime nasıl tavsiyeler vereceksem size de bu tarzda tavsiyeler veriyorum gibi düşünün. Aksiyon almanızı nasıl kolaylaştırabilirsiniz? Direkt bir videoyu izleyip bunu uygulamaya çalışın. Videoda neler yapılıyorsa yani bir şeyler deneyin. Hani burada şirket mevzularını, şirket kurmaya vesaire çalışmayın. Çünkü daha henüz bir markanız yok, bir şeyiniz yok. O yüzden bunlar anlamsız. Yani şirketsiz bile bayağı bir süre işi yürütebilirsiniz, bir şeyler yapabilirsiniz. Önce bir satış alın. Zaten anlık olarak hemen devlet sizden gelip vergini ver, şu bu vesaire tarzında şeylerle uğraşmıyor. O yüzden başlangıçta bir başlayın. Önemli olan başlamak. Başlamadan zaten siz sonuncu basamağa neyini düşünüyorsunuz yani daha cebinize para girmiyor. O yüzden önce bir başlayın. Yani bir şeyler deneyin. Her şey halloluyor. Merak etmeyin. Önce bir ilk olarak mağazanızı kurun. Mağazanızı kurduktan sonra bir satış alın. Sonra şirket vesaire mevzularını araştırırsınız. Merak etmeyin, çözülüyor. Evet, güzel yapılar var. Şimdi böyle bir arabaya bindik. Bu arabada gideceğiz diğer yerleri de gezmeye. Oraları da gezerken size anlatıyor olacağım. Hayatta dostlar özgürlüğe odaklanın. Benim özgürlük kavramım hem zaman hem para hem mekansal. Çünkü bunlar olmadığında tam olarak özgür olmayacaksınız. Yani bir tanesi eksik olduğu zaman tüm hayatınıza yansıyor. Bunların üçünü elde edebileceğiniz işlere odaklanmanız yeterli ve bu işlere baktıktan sonra da aksiyon almanız yeterli olacaktır. Bayağı bir rüzgar. Bu arada nereye gittiğimiz hakkında hiçbir fikrimiz yok. Ama öyle gidiyoruz. Hayatın keyfi zaten böyle çıkıyor bence. Bir şekilde yolumuzu buluruz. Mesele yola çıkmak. Şu anda bir yerlere gidiyoruz ama önemli olan her zaman dediğim gibi yola çıkmak.
ขอบคุณค่ะ
Ne olur, eğleniriz sonra.
You spicy?
Sen yer misin kanka timsah? Bu Bursaspor timsah mı?
Bizim simgemiz bu maalesef. Ha.
Enteresan ama gerçekten.
Ama kötü durmuyor şu an bu bence. Pis durmuyor yani.
Bu yeniyor mu kanka?
Yeniyor ama nasıl yeniyor acaba?
Bak bu sanırım timsah eti.
Eti bu yenmiyordur da aynı.
Timsah bacağı gibi bu.
Onlar etidir bence.
Evet. Neyse biz konumuza birazdan <laughs> devam edelim. Şimdi de bir diğer yere geldik. Burada fotoğraf çektiriyorlar. Ben de şimdi burada bir fotoğraf çektireyim. Bu arkadaşların inancı ne bilmiyorum ama sanırım Buda'ya inanıyor olabilirler. Çok emin değilim ama gerçekten güzel heykeller yapmışlar.
Şimdi birçoğunuz dostlar bu işleri yaparken doğru bir zamanı bekliyor olabilir ama doğru zaman hiçbir zaman gelmeyecek. En doğru zaman her zaman şu andır. Belki işte atıyorum bazıları e-ticarete girmek için parasını denkleştirmeye çalışıyor. Bazıları işte şu işim geçsin, şu tatili yapayım, işte şuraya ailemin yanına gideyim, geleyim, ondan sonra başlayayım tarzında düşünceleri olabilir. Ama doğru bir zaman hiçbir zaman gelmeyecek çünkü her zaman probleminiz olacak. Şu anda sokağa çıkın, 100 tane insandan 90'ının <laughs> problemi vardır zaten. O yüzden doğru zaman her zaman şimdi başlamak. Yani ne yapıyorsanız bugünden başlayın. Bu videoyu izliyorken başlayın. Bu videoyu izledikten sonra gidin kanalımdaki e-ticaret A'dan Z'ye videosunu izleyin. Onu izledikten sonra uygulayın. Yani bir yerden başlayın. Ama izleyerek başlamayın. Sadece bilgi öğrenerek başlamayın. Buradaki bahsettiğim nokta aksiyon alarak başlayın. Yani aksiyon almak biliyorum zor. Sizi de anlıyorum. Kolay değil. Yani hemen insanların çünkü kafası karışıkken aksiyon alamıyorlar. Ne yapacağını bilmiyorlar. Korkuyorlar para kaybedeceklerinden ama zaten e-ticaret tarafında işi deniyorken, başlangıçta mağazayı kuruyorken, ürünü buluyorken vesaire buralarda zaten para harcamıyorsunuz. O yüzden başlangıçta bunları deniyorken aksiyon alabilirsiniz. Ürünü bulun, mağazayı kurun, reklamları açın. Reklamlara bir 1000 lira harcayın, bir 500 lira harcayın. Bakın nasıl sonuç getirecek benim gösterdiğim şekilde. Kanalda zaten videosu var. Yani 500 lira, 1000 lira size bir şey yapar mı? Mağazaya girin, kapıda ödemeyi açın ve reklamları açın. Bakalım sipariş gelecek mi, ne oldu, analizler nasıl, bir analizlere bakmaya çalışın benim size anlattığım şekilde. Yani çok zor bir şey değil arkadaşlar. Zaten ben de videolarımda aslında size gösteriyorum. Bir önceki videomda size vlogda sattığım ürünü gösterdim. Ne kadar satış yaptım vesaire, reklamları nasıl verdiğimi, haftalık challenge'da yine bir hafta boyunca ne kadar satış yaptığımı gösterdiğim bir ürün var. Direkt şeffaf şekilde ürünü de gösteriyorum. Bu arada şöyle giyinen arkadaşlar da var. Burada herkes böyle şey giyinmiş ve fotoğraf çekiliyor. Güzel de duruyor bu arada. Biz klasik <laughs> mavi giyindik. Yani dostlar bir şeyler deneyin. Ne olabileceği önemli değil. Neye yatkınsanız onu deneyin. İlla e-ticaret yapmak zorunda değilsiniz. Ben özgürlüğümü e-ticaretle kazandım. Mesela Burak arkadaşımla birlikte geldik buraya. Burak arkadaşım da aynı şekilde kriptoda trade yaparak hayatını kazandı. Ve aksiyon almakta zorlanıyorsanız dostlar, kendinize aksiyon alabileceğiniz arkadaşlıklar kurabilirsiniz. Yani kaliteli arkadaşlıklar kurarsanız aksiyon almanız da kolaylaşır. Çünkü birbirinizi motive edersiniz. Bunu deneyebilirsiniz. Mesela Gidin bir arkadaşınızla bir şeyler deneyin. Bir arkadaşınızla mağaza kurun. Yani çok zor bir şey değil. Atıyorum biriniz ürünü bulun, biriniz mağazayı kurun. Hem sizin için zevkli bir hale gelir. Yani daha çok keyif alırsınız birlikte bir şeyler deniyorken. Aynı şekilde mesela ben, Burak veya diğer arkadaşlarım biz de birbirimizi motive ediyoruz. Bizim de düştüğümüz zamanlar oluyor. Bizim de moralimizin bozulduğu zamanlar oluyor. Hani bunlar zaten bitmiyor. Hani şey düşünmeyin yani problemler bitecek. Keşke şu problemler bitse öyle bir şeyler yapsam. Problemler hiçbir zaman bitmiyor. İstediğiniz kadar para kazanın. İstediğiniz kadar atıyorum iyi bir vücut yapın, bir şeyler yapın. Her zaman hayatta bir problem var. Zaten hayatı keyifli yapan da bu. Yani mücadele etmek bence keyifli olan şey. O yüzden mücadele edin. Hani mücadeleden kaçmayın. Çünkü mücadeleden geçen bir hayat zaten gerçekten yaşamaya değer oluyor. Diğer türlü yani çok stabil, sıradan, herkes gibi bir hayatınızın olmasını istiyorsanız da tabii ona da saygım var. Yani burada tamamen tercih size ait ama bu videoyu izleyen kişiler hayatını değiştirmek istediğini bildiğim için, çünkü bu tarz kanalları izledikleri için o yüzden size bu tarzda tavsiyeler veriyorum. Yani bu tavsiyelerim zaten herkese değil, zaten çok fazla izlenen bir videoda olmayacak muhtemelen. Vloglar çekmemin sebebi yine sizi harekete geçirmek için, motivasyon sağlamak için. Ben de 2 sene önce, 3 sene önce ne yapacağımı bilmeyen bir üniversite öğrencisiydim. Ben de bu arada eğitimler alarak başladım, mentörlükler aldım vesaire. Ama bir yerden başlamak lazım. Dediğim gibi eğitim alarak başlayabilirsin, kendin deneyerek başlayabilirsin. Ama o ürünü bul, o mağazayı kur, o reklamları aç. Satışını alabiliyorsan al. Hani bunları dene. Satışını aldıktan sonra ne yapacağını düşünürsün, bulursun. Ama basamak basamak. Sen daha ilk basamağa çıkmadan son basamağa nasıl çıkacağını bulamazsın zaten. Şimdi de böyle bir yere geldik dostlar. Kocaman. Her yerde heykeller var. Şimdi burayı gezeceğiz. Bayağı yüksek. Yukarıya çıkacağız. Şöyle uzaktan da göstereyim size. Bayağı uğraşmışlar. Evet, şimdi tekneye bindik dostlar. Tekneden devam ediyoruz. Nehir bayağı pis bu arada. Bir yandan da haftalık vlogdayım. Onları da size daha detaylı bu arada çekiyorum, merak etmeyin. Şehri. Valla benim anlatım tarzım biraz daha hem işte vlog tarzında. Yani ben aslında YouTube'u birazcık belgesel niteliğinde kullanıyorum. Hayatımı belgeliyorum diyebilirim. Şöyle gösterecek olursam da su bayağı pis bu arada. Bu nehirde de timsahlar var diyorlar ama inşallah bizi yemezler. Umarım herkes istediği şeyi yapabilir. Yani dediğim gibi burada başkalarının hayatını çok fazla örnek almayın bu arada. Yani demek istediğim şu, kendinizi benimle kıyaslamayın veya diğer insanlarla kıyaslamayın. İşte bu benimle aynı yaşta benden daha başarılı veya bu benden daha küçük ama benden daha başarılı, daha çok para kazanıyor vesaire tarzında. Hayatta her şey sadece para değil. O yüzden her şeyi parayla ölçmeyin. Herkesin başarı kavramı vesaire farklı.
Kendinizi dediğim gibi çok fazla kıyaslamayın. Kendinizden daha iyi olmanız yeterli. Her gün kendinizden bir adım daha iyi olun. Diğer türlü yat alırsınız, sizden daha büyük yatı olanı kıskanırsınız. Vücut yaparsınız, sizden daha estetik vücudu olanı kıskanırsınız. Yani bunun sonu gelmez. O yüzden kendinizden daha iyi olmanız her zaman yeterli. Benim size tavsiyem bu. Böyle bir yere geldik dostlar. Burada yemekler vesaire falan filan var. Vallahi güzel görünüyor. Burası Çin Sokağı diye geçiyor. Her yerde böyle Çin Caddesiymiş burası. Güzel bir yer. Birazdan yemek yiyeceğiz burada. Sokak lezzetleri de var. Tayland sokak lezzetleri. Ejder meyvesi falan var. Gezerken çalışmak gerçekten çok keyifli. Sokakları gerçekten enteresan. Erik falan var galiba. Bu ne? Erik mi? Anlayamadım ama. Sadece sokaklar birazcık kokuyor. O kadar da olur herhalde. Bir de şu elektrik kabloları kötü birazcık. Her yerde elektrik kablosu var. Şu küçük arabalar da var bu arada. O bizi dolandırmaya çalıştı. Onu da vlog videosunda görürsünüz.
Ok ok, hadi.
Güzel bir restorana geldik. Otelin restoranına. Şimdi yemeğimiz de geldi dostlar. Tüm karnımızı doyurduk dostlar. Keyfim yerine geldi. Bir yandan da otelin havuzu gayet güzel. Birazdan spor yapacağız. Artık yavaştan videonun sonuna geleceğim. Size son fikirlerimi aktaracağım. Dediğim gibi başlamak için hazır olmayı beklemeyin. Hatta ChatGPT'nin kurucusu Sam Altman diyor ki hazır olmadan başla. Yani bir şeyleri başlamak için dediğim gibi hiçbir zaman hazır olmayacaksınız. Her zaman bir probleminiz olacak. O yüzden başarıya giden tek yolun anahtarı başlamak. Size bunu garanti ediyorum. Şu andan yapmak istediğiniz bir şeye başladığınızda bir sene sonunda hayatınız değişecek. Bu ister kripto paralarla ilgilenmek olsun, ister e-ticaret olsun, ister dijital pazarlama olsun. Benim size tavsiyem bu bir yılda da kendi işinize odaklanmak anlamında söylüyorum. Yani bu bir yılda aksiyon alma anlamında, kendi işinizi yapma anlamında, hatta online işler, yani bu bahsettiğim işleri yapabilirsiniz. YouTube olur, e-ticaret olur, yapay zeka olur, her ne olursa olsun online bir işte bir senenizi ayırdığınızda hayatınız tamamen değişecek.
Bunu size garanti ediyorum ama tek yapmanız gereken şey başlamak. Bir sene boyunca video izlerseniz hiçbir şey yapmamış olacaksınız ama bir sene boyunca uygulayan birisi çok daha hızlı ilerler. Hatta şöyle örnek vereyim. İki tane eğitime katıldınız. İkisi de İngilizce eğitimi. Birisi 3 ay boyunca size gramer öğretiyor, dil bilgisi öğretiyor. İşte İngilizce'de kelimeler nereye konulur vesaire tarzında. Diğeri de 3 ay boyunca konuşma öğretiyor. 3 ay boyunca konuşuyorsunuz. Hangisinde daha hızlı İngilizce öğrenirsiniz? Tabii ki de 3 ay boyunca konuşan birisi çok daha rahat bir şekilde İngilizce öğrenebilir. Ki zaten bizim eğitim sisteminde de belki de 15-20 senedir İngilizce eğitimi alıyoruz ama hiçbir şey öğrenmiyoruz. Aslında bundan kaynaklı. Bilgi hiçbir işe yaramıyor. Bilgileri tamamen çöpe atın. Yani hani hiçbir bilgi öğrenmeyin de demiyorum ama öğrendikten sonra öğrendiğiniz bilgileri kısa süre içerisinde uygulamaya çalışın. Çünkü dediğim gibi sizi gerçek başarıya götürecek olan şeyin anahtarı bu. Diğer türlü sadece kendinizi kandırmış oluyorsunuz. Bu bende de vardı zamanında. Yani o yüzden sizi çok iyi anlıyorum. Hani böyle videolar izlediğimde vesaire işte en azından böyle kendimi iyi hissediyordum. İşte başlayacağım bir şeyler olacak vesaire tarzında ama bana güvenin, hiçbir şey olmuyor. Onların da hiçbir sonucu olmuyor. Biliyorum birçoğunuz nereden başlayacağını da bilmiyor. Kendini kötü hissediyor. İşte bu işler olmaz, çok zor vesaire tarzında. Ama dediğim gibi en basitinden bunda bile kafanız karışıksa benim A'dan Z'ye videomu izleyin ve başlayın. Başlayın abi. Bir şekilde başlayın. Ve videoyu şu şekilde tekrardan kapatıyorum. Pes etmeyen birini asla yenemez.